Sevgili arkadaşlar, bir tane oğlak var yanımızda. Bir tarafımda Akif Metin, bir tarafımda da Akif Metin'in çiftliğinde bütün emektar, bütün her şeyle ilgilenen Hüseyin var. Hüseyin dedi ki burada öyle bir köpek var ki dedi. Daha önce bunu çok gittiğimiz yerde duyuyoruz Akif abi ama Hüseyin dedi ki o köpeğe elini sürene dedi. Hatta elini sürene değil, belli bir seviyeye yaklaşana bile dedin.
Aynen.
Oğlağımı hediye ediyorum dedim. Bu senin oğlağın.
Oğlan hediye.
Bir tek sen mi yanaşıyorsun o köpeğe?
Bir tek ben yanaşıyorum. Başka kimse yanaşamıyor. Tek mal varlığım bu da ya. <laughs> O sıkıntı.
Tek mal varlığı.
İçinden bir konuşup gelmem lazım oğlum. Mal varlığım sen giderse sen de gidersin bu çiftlikten abi.
Köpeğin hikayesini, oğlağın hikayesini Hüseyin.
Oğla bir tane akbaş yavru getirdiydim. Oradan gittim bunu aldım. Bu da böyle geziyor benden.
Köpeğin hikayesini.
Köpek 3 ay burada, mesela buraya geldi köpek. 3 ay durdu, 3 ay sonra alıştı. Dehşet bir köpek.
Allah Allah.
Köpeği anlatsana kimin getirdiğini.
Köpeği bir aile getirdi abi. Ailede sadece 3 kişiyi görmüş köpek. Bir tane kız çocuğunun babayı, anneyi görmüş. Başka hiç kimseyi görmemiş. Köpek dışarıyı bilmiyor. Evde büyümüş. Köpek manyak bir köpek zaten. Yatıyor. Köpeği şimdi dışarı çıkartacak. Yanaşabilen oğlağı alacak. Oğlak ala Türkiye'nin.
Sonra sen mi denersin ben mi deneyim? İkimiz de deneyek gerçi ya.
Ya oğlak.
Sen oğlanı kucağına al da he.
Tamam. Hadi gidelim.
O kaçmasın şimdi. Çekme al.
Tek mal varlığına olacağın gibi.
<laughs>
Aynen. Yapacak bir şey yok abi. Ala Türkiye'de belki kameramandan olacak.
Evet. Şu an ekip olarak ilerliyoruz.
O da var.
Oğlan menajeri, oğlan sponsoru menajeri.
Yok oğlak benim ya, sponsor değil ya.
Ha.
Sahip çıkıyor videoda.
<laughs> Aynen, oğlak tutucu.
Menajer. Yok menajer yeni tuttum. Baktım bir tane hayvanım olunca hemen adam tuttuk abi. Al oğlan.
Adam 100 hayvana bir adam tutuyor, sen bir oğlağa bir hayvan.
Aynen abi. Burada.
Hangisi? Böyle değil. Ha dur. Bir dakika.
Bir anda geldiği an uçar direkt.
Yanına gelip tutacak bu.
O üstüne sıkıntı köpek.
Başını mı okşayacağız sadece?
Aynen ama tamam başını okşayacaksınız.
Tamam.
Köpeği elime alsam
Sen geçi çeksene.
bir anda bir şey olduğu zaman bir kafesin içine fırlayın direkt. Ben sağlam tutmaya çalışacağım köpeği.
Baktın elinden kurtuldu, kafese kaç direkt diyorsun.
Ama biraz kafese yakın durun siz de. Hepinize Allah, şimdi ailenizi arayın.
Akif abi, senin çiftliğinde bir şeyi ilk kez mi deneyeceğiz
Sevdiklerinizi.
Köpeğe çıkaracağız köpeğe.
böyle bir şey?
Hüseyin öyle diyor.
İlk kez böyle bir şey mi deneyeceğiz abi?
Aynen. Normalde hiç kimseye yapmıyoruz insanlar korkmasın diye. Bu köpek çok sakat bir köpek. 3 ayda alıştı bize ya.
Akif abi. Şimdi herkes ailesiyle vedalaşsın. 5 dakika mola. 5 dakika ben geliyorum vedalaşın.
Sen önce gireceksin içeri.
Tamam ben onu tutacağım.
Sen içerideyken duruyor mu sende?
Benimle durur. Sadece zaten bir bana alışkın. Başka herkese saldırır.
Allah Allah.
Aynen başka herkese. Bu köpeği dışarı ilk defa ben çıkarıyorum. Ama 3 ay oldu gelelim. 3 aydır dehşet bir şey ya. 3 ayda alıştı bu köpek. Bunun duman.
Duman.
Aynen.
O zaman
Akif abi çıkar diyorum.
Biz dışarı çıkalım.
Sen çıkmayacaksın. Sen nasıl bırakıp gidiyorsun bizi?
Soner çok iddialı. Hadi o zaman.
Tamam herkes çıksın Akif abi. Giderken bir kişiyi götürsün, 5 kişiyi götürmesin bari abi. <laughs> Sıkıntı orada.
Ben de şimdi bilemedim hayvanı. Şu kafese giriyorum ben de.
Sen yine de kafese bir şey oldu mu kendini kurtarmanın derdine düş. Sonra <laughs> Akif abi.
Bir çiftlik dolusu adamı bir kafese tıkan köpek.
Bak şöyle yapıyor. Akif abi siz kafestesiniz de size saldırtıracağım köpeği. Siz vurdurun.
<laughs> Dur abi şöyle dursun da ben de gireyim birazdan. Aa Sono Sono. Abi harbi bu kadar kötü mü Akif abi? Bir dakika. Elimden dönüyor mu? Hüseyin dönüyor mu?
Dönüyor.
Sana dönüyor mu?
Yok, sana dönmez.
Ha, sana dönmüyor mu?
Sıkıntı yok.
Lan. Oğlum. Yemin ederim. Bak böyle bir şey ilk kez yaşadım yemin ederim.
Aman.
Şimdi ben 2, 4, 6 tane adamı bir kafese tıkan köpek, yemin ediyorum bunun korkusundan girdik.
Ben niye girdim oğlum? Ben ısırmaz ki. İyi de ben niye girdim? Ben ısırmaz ki.
Seni ısırmaz mı abi?
Yok canım. Belli mi olur lan? Şurayı kitle ha, kitle şurayı.
Ben de bir çıkayım abi yavaşça bir dakika. Şu kapı açık dursun da.
Hüseyin, gel birlikte yanaşalım.
Sahne.
Gel birlikte yanaşalım.
Yanaşalım.
Ayıp olur.
Ama yanaşırsa sıkıntı olabilir.
Senin yanındayken yanaşsam sıkıntı olur mu?
Daha çok kıskanıyor, daha çok saldırıyor.
Var mı? Gel bak.
O konuda çok tehlikeli.
Duman. Bize piton, aslan, köpek fark etmez.
Aha sakat sakat.
Ey bak yanaştım, yanındayım. Harun hiçbir şey yapmıyor. Gel hadi. E gelmiyor ki. Köpeğe geliyorum ben yanına, köpek gelmiyor.
Hani sen yanına gideceksin.
Hey. Gel hadi gel. Gel hadi öp elimi. Öp elimi. Hey Duman.
Sono sen yanaşırsın.
Ne?
Yanaşırsın vallahi yanaşırsın.
Hayır. Duman tamam gel oğlum, gel oğlum. Tamam gel oğlum. Gel buraya tamam. Ne?
Kimse yanaşamaz.
Evet. Adam kurban.
Hayır! Hayır! <laughs> Zorla abi.
Adam kurban ediyorlar.
Akif abi zorla ısıttıracaksın. Öyle uğraşma, koyayım köpeğe daha iyi abi.
Hiç gerek yok. Diğer şekilde yanaş.
<laughs>
Diğer şekilde yanaşırım daha iyi. Gel.
Dokunacak ya.
Gel.
Akif abi seni biliyor.
Dostum. Hey.
Tasma payı yok Sono, gir.
Duman.
Çök bir.
Duman.
Yapma yapma, dur bir değsin ya.
<laughs>
Benim de oğlak gidecek.
Yok abi sıkıntı yok.
Duman.
Sözümüzdeyiz. Sıkıntı yok. Hatta arabaya ben yükleyeceğim abi ola. Hiç sıkıntı yok.
He? Ellesem yeterli değil mi?
Yeterli ya.
Duman.
Elle öbür tarafa atla.
Ne yapıyorsun abi sen sanki ne yaptırıyorsun?
Hey hey.
Sev sev sev, tamam sen.
<laughs> Oğlak gitti abi, sıkıntı yok.
Gel. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Duman.
Sıkıştırma da kendini.
Aynen.
Ama kapacak ha. Ama kapacak haberin.
Şu an hazırlandı değil mi?
Şu anda yeşilleniyor abi, dişlerini fırçalıyor.
Yok kapar.
<laughs> Şu anda dişlerini fırçalıyor.
Duman. Hey. Koçum. Bakmıyor ki bana. Gel. Hey.
Evet. Aferin. Oo. <laughs>
Reflekslerim neyse ki çok iyi. İşte bu.
Oğlak gitti.
Gel buraya Harun. İşte bu.
Oğlak gitti.
İşte bu. Gel buraya gel gel Harun.
Oğlak gitti abi, yapacak bir şey yok.
Oğlağı getirin bana.
Oğlağı getir. Menajer oğlağı getir. Oğlak gitti abi.
Allah Allah.
Adam sevdi.
Sponsor seni sıktıracak.
Harun şurayı çek, şurayı çek.
Al oğlanı.
Allah. Harun. Oğlağı aldım, şöyle sessiz bir yere gidelim. Evet.
Oğlak hayırlı olsun.
Evet Hakim abi.
Akşam yemeğiniz çıktı ya. Siz kalkın ki.
Harun yalnız şeyi gördün değil mi? Demin ki ref köpeğin o uyanıklığını falan gördün mü? Ot yedi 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 yedi. Ondan sonra bir anda bir fırlattı.
O köpek yetişemiyordu.
Nasıl elimi çektim ben de bilmiyorum ha. Ama çok refleks yani hakikaten.
Tam dişlerini biliyordu abi.
Evet.
Tam dişlerini şey yapıyordu.
Evet.
Fırçalıyordu bir anda.
Evet Harun, şimdi seremoniye geldik.
Aslında bu sayılmaz ama.
Keçinin oğlu.
Yapacak bir şey yok abi.
Ne abi?
Söz bir kere ağızdan çıkar.
Ne dedik abi? Ama sevecek dedi. Başını okşayacaksın.
Aynen, sıkıntı yok abi.
5 saniye falan sevdim başını.
Rahat 5 saniye sevdin.
5 saniye sevdim yani.
Köpekten geldi köpeğe gidiyor abi ya. Köpek.
Yalnız tam tam açılıyordu. İyice sevecekti.
Aynen.
Köpek tam zaman ama iyi
Aynen.
Köpek fark etti.
kurtardı abi.
Köpeğin dikkati oradaydı. O Hüseyin falan sandı herhalde. Baktı bu. Sen ama çok refleksi çok iyi.
Aynen.
Lan abi ne?
Başkası olsa
Ama
Onda Matilda'ya bak.
gittiydi yani.
çok köpekçi geldi, yanaşamadı.
Harbi mi?
Harbi yanaşamadı.
Abi o ben çok köpeklere benzemiyorum. Ne kadar şey var.
Ya yanası da sonunda kapılırdın yere çekmeseydin, o da var.
Tabii canım işte o da dedim ya refleks hakikaten.
Yani. Alışmaz köpek. Köpek alışmıyor adam.
Abi arkana yanaştı seni kapabilir.
Geldi.
<laughs>
Ulan bizi de kaptırma sonra. <laughs>
Vallahi gidiyordu.
Devir teslim törenine geçelim.
Seni ben sandım.
Evet Harun.
Aynen.
Evet. Devir teslim törenine geldik. Ama Hüseyin son kez söylemek istediğim bir şey var mı? Oğlanla vedalaş.
Adamın tek varlığını aldın ya.
Tek mal varlığını aldım. Kusura bakma.
Helal olsun.
Hakkını helal et.
Helal olsun diyorum.
Alayım.
Ufağı takdim ediyorum.
Evet Harun.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Soner, özgürlük senindir. Yürü.
Akşam yemeği çıktı. <laughs>